Bir şey sormak istiyorum. Acaba o gün e, yağmurlu veya yağmur yağacak şekilde kapalı, güzel, açık.
Hava güzel. Hava, hava güzel, evet, hava güzel.
Bakın cinayet işlendiğinde orada e, mutfakta e, bulaşık makinesinin önünde bir çift ayakkabı vardı. Hatta böyle biraz çapraz durmuş dediler, biliyorsunuz değil mi? E, o gün beş Haziran'dı. Yürüyerek belli bir kısmını yolun otobüsle kat etti. Sonrasında yürüyerek gitti. Daha üzerinde o günkü çamurlar falan duruyor. Aha.
Evet.
beş Haziran hava nispeten iyi. Bu seneki gibi değil. Çünkü hiç bu seneki kadar bu hallerde bu kadar serin olmadı. Mesela o saatlerde Hande'nin eve geldiği, e, Çağla'nın eve geldiği on altı, on altı on beş civarı konu komşu bahçede, balkonda olur mu?
Çağla. Ben ev hanımıyım. Evimiz üçüncü katta. Asansörsüz. beş Haziran günlerin aydınlık olduğu, arkamızda okulun olduğu, herkesin balkonda olabileceği saatlerde.
Gerçi bu sene beş Haziran'daki gibiyse havalar bot da giyilebiliyordu, her şey giyilebiliyordu. Çamur da vardı, yağmur da vardı. E, di- diyorlarmış ki hani niye bot? Ayın beşi Haziran, yaz falan. E, benim de aklıma geldi o soru ama bu seneki gibiyse havalar olabilir.
Serindi, hava serindi, evet. Evet, serindi, öyle diye hatırlıyorum.
Yani merak etmişler, biz de meraklarını giderelim. Herhalde serin miydi hava?
Serindi hava ve
Serin herhalde, ıslak da olması lazım ki çamurlar var üstünde.
Evet, çamur da var üzerinde.
Sıcaktı aslında yaz ama yani işte yüzyılın o gün belki yüzyılın şeyi falan vardı sene iki binde yani.
o gün belki serindi, evet.
Öyle sıcaktı.
iki binde evet.
Bir ay kadar sonraydı falan. E, tam net hatırlamıyorum. Yengesiyle beraber geldiler. Şen şakrak güle eğlene. E, Çağla'nın bütün eşyalarını çöpe attılar.
Siz gördünüz mü?
Evet, birebir gördüm. Siyah büyük çöp poşetlerine doldurdu. Bütün bebeklerini, kıyafetlerini çöpe attı.
Bu arada o botlar konusunda da bir şey getireyim, netlik getireyim Burak Bey.
Hı hı.
O botlar, yani iki bin on yedi programa getirilen o eski püskü botlar Çağla'nın botları değilmiş. Çağla'nın botlarını aile zaten çöpe atmış.
O botlar kimin?
Oraya o botlar temsili olarak gelmiş.
Temsili mi? Tamam.
Program da söylüyor bunu.
Nedim'i yani Çağla'nın babası Çağla'da.
Yine teknoloji.
Çağla vefat etti. Şimdi Çağla çok kaldırdım Çağla'yı. En son Çağla'yı gasilhanede gördüm. Benim bir de oğlum var. O İstanbul dışında okuyor. Büyük oğlum İstanbul dışında okuyordu. Olay oğlumun odasında olmuş.